Merhaba arkadaşlar. Bugün Age of Hero haritasındayız. Flash olacağız. Şehri kötülerden arındıracağız. Flash'ın maskesi alacaktım. Ama bakın göstereyim böyle. Hiç almak istemedim, o yüzden almadım da yani. Maskesiz olacak. Neyse, şimdi kötüleri öldürmeye gidelim. Hemen yanımızdalar. Tek attık. Şöyle bir enerji dolduralım burada. Enerjimiz dolsun. Siz bekleyin, şimdi göreceksiniz. Tek attık. Geliyorum. Kaç kaç kaç. Hiç kullanılmadı ya. Gel gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Haha. Gel gel, sen de gel. Hop. Aa, öldük. 3'te 2 yaptık ya. Neyse, alışacağız. Süper kahraman olmak kolay değil arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Checkpoint'i alalım. Yıldırım niye çıkmıyor? Yükseltme mi gelmiş? Ya. Karşımıza suçlu çıkmıyor. Nasıl öldüreceğiz biz? Şöyle suçlu arıyorum. Bu suçlu değil. O yüzden öldürmeyeceğim. Bizim işimiz kötüleri öldürmek. Mesela bunun gibileri baksana bizi öldürdü ya. Öf. Lanet olsun kardeşim sana ya. Videoyu izliyorsan yani bir rahat bırak ya. Bir rahat bırak da oynayalım, şöyle video çekelim. Bize şu hırsızlardan lazım, onlar kolay. Şu galiba hırsız.
Kötü adam çıkmıyor karşımıza ya. Şurada var galiba. Vilyan olduk ya. Bu adam tutarsa öldürür gibi. 124 level kaç. Hop, bir tane kötü öldürdük. Bir tane daha. Bunun altından kalkarsın bir flash hadi ya. Bir adam kaldı hadi. Ve tek attık. Hadi bakayım hadi. Polis abi biz sizdeniz. Size yardım ediyor. Gelme gelme gelme. Burada olay var galiba. Polisler burada. Ne bakıyor? 830 level. Oha. Bir de öldürmeden bıraktı. <laughs> Eyvallah. Neyse, William'a vurmuyor. Duvara tırmanma özelliğini de açalım Flash'ın ya. Hangisiydi o? Bu. Aa, bunu açmamışım. Başka hangi güçler açık bakalım. Yine bu kötü. Neyse, bu bir dahaki bölüm Superman de olabilir istiyorsunuz yorumlarda belirtin. Şurada bir checkpoint var, alalım. Kötü adamlar görüyorsunuz şehirden kaçmaya başlıyorlar. Tabii beni gördüler. Kötü adam bulamıyoruz ya. Oo, gel gel. Gel gel gel. Enerjin de olsun tek atayım. Da bu adam bizi öldürdü. Kaç kaç kaç.
Adamlar 120 level ya. Ne yapayım ki ben, kafa tutup ne yapayım o adamı? Bir dahaki bölümlerde istiyorsanız Wolverine falan da olabilir yani. Onların maskeleri falan var. Bakın Wolverine'in maskesi. Batman'in var. Kaptan Amerika. Aslında şu maskeyi alabiliriz. Fena değil. Bunlar kötü. Neyse kötü adamlara bakalım yine. Bir dahaki bölümde Villain olacağım ya. Kötü adam çok az var. Biraz levelimi arttırmam lazım. Şu an çok güçsüzüm. Bunları kesip level mi kassam acaba? Daha güçlü olalım, daha iyi olur. Bunlara tek atmamız lazım normalde. Şuradan çıkalım. Aa, çıkamadım ya. Nereden çıkacağız? Şöyle çıkış kapısı nerede? Heh, çıktık. Selam. Sizi koruyorum. Selfie çekilmek ister misiniz? Durun bir fotoğraf çekelim ya. Heh, şöyle bir fotoğraf çek. Arkadaşlar kötü adam yok değil mi? Heh, bulduk. Yok dedi diye karşımıza çıktı arkadaşlar. Hadi öldürsene bizi. Tek atıyorum tek. Aa, adam da bize tek attı. 90 levelsin kardeşim ya. Bir sal ya. Ya burası neresi ya? Başladı başladı, nerede başladı? Reset çekeyim, başka yerde başlayalım değil mi?
Ya ben burada başlamak istemiyorum. Nasıl çıkacağım buradan ya? Uçma özelliğini açmam lazım. Maalesef Flash gidiyor. Superman geliyor. Superman mi daha güçlü, Flash mı? Siz karar verin. Bir dahaki bölüm Superman mi olayım, Flash mı? Superman bir tık daha iyi sanki. Yine Flash'a dönelim. O spam yeri çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Neyse gidelim de kötü adam bulalım ya. Bir dahaki bölümler yanıma arkadaş bulmak istiyorum ya. Yenilmezler grubu oluşturalım. Avengers. Yanımda videoya gelmek isteyenler yoruma yazsın. Arkadaşlık isteği falan atsınlar. Beraber video çekelim. Yenilmezler grubu oluşturalım. Ben de biraz levelimi arttırayım. Şu an çok az. Buna tek atmamız lazım ya. Kaç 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 kaç, enerjimiz yok. Gel ya, gel sen bitir ya. Laps tek atarız. Tekte alırız. Gel gel, ikinizi de alacağım. Ama 3 kişiler ya. Bir tanesi gitti. Uzaktan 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 şimşek verelim. Ya. 15 level adam öldürdü ya. Ne yapalım, illa kötü mü olalım yani? Flash boş boş geziyor ya. Benim de şöyle 100 level falan olmam lazım. Vay. Şu an adamlardan dayak yiyoruz ya.
İlla masumları mı öldüreyim yani? İstemiyorum öldürmek ya. Şu binanın tepesine çıkalım da. Neler varmış. Bir şehri şöyle yüksekten bir keselim. Ne var ne yok. Şöyle silah sesleri nereden geliyor ya? Bakıyorum bakıyorum yok kimse. Şöyle bir bakalım. Oo, bulduk. Bulduk da bunlar bizi yer ya. Gel gel gel. Ha ha ha, işte öyle. İşte böyle. Bizi yüksek leveller öldürüyor. Biz niye öldürmeyelim? Dur lan bir yazıyor ya. Terbiyesize bak ya. Şurada kırmızı top var ya. Nerede ya? Neyse, levelimiz artıyor. Gerçek adamları öldürmemiz gerekiyor galiba daha hızlı kasılmak için. Gel gel gel. Hop, işte böyle. Fark edilmeyiz böyle. Adamların parasına baksanıza. Bir de bize bak. Gel gel. 8 leveli öldürmek istiyorum. Öldürürüm zaten. Ya 8 leveli bulmak istiyorum, onu öldüreceğim. Yine uzakta doğduk ya abi. Flash olup nasıl dağlar devinir görüyorsunuz. Şehir bu tarafta galiba. Flash demir yumruğu vurmaya gidiyor. Flash roleplay de yapabilir, dizisi var ya. Ama birkaç kişi lazım bunun.
Şu ileridekiler iyi adamlar mı bakalım? Evet iyi. Villain olmak daha iyi ya. Bunlardan daha çok var. Bir de güçsüzler. Gel buraya. Hop. Ya abi ne yapıyorsun? Ya biz 15 level'e nasıl öldük? Şuna bak ya. Enerjimiz yokken geldi. Bu ayıp yani. Ayıp. Enerjimiz yok. Görüyorsun ne görüyorsun? Bak nereye doğduk ya. Ve suyun derinlerindeyiz. Birkaç adam daha öldürelim. Sonra videoyu kapayalım. Bir grup daha öldürmek istiyorum. Ondan sonra geliriz. Şuradakileri öldürmek istiyorum. Orada birileri var sanki. Gördüm birilerini de nereye gittiler? Nereye gitti az öncekiler ya? Gel gel. Oha. Adam eridi, kayboldu. 92 level, kaç kaç kaç. Adam tek tek tekmeyle bitirdi işimizi. Videoyu burada bitirelim. Bir dahaki bölümler hangi kahramanı çekeyim? Yorumlara yazın, çekeyim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.